Camul, Ashok Chat, Papri Char, Rumeli Rugi, Nankadai, Şirma, Karims, Karacamul, Parathas.
Beraber yorumlayacağız arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Berat 3. ayını demiş. Aleykümselam. Abi şu hijyenik değil ya. Yani şuralar hijyenik durmuyor hiç ya.
Karims, Karacamul, Parathas.
Hani ben öyle çok hijyen arayan bir adam da değilim. Yani öyle of mutfağı tertemiz olacak falan öyle bir kafa peşinde değilim ama hiç hijyenik durmuyor yani. Yani abi baksana, Allah Muhammed aşkına yapmayın ya. Fazla hijyenik yani. <laughs> Yani bu kadar da değil, anladın mı? Bak gerçekten hijyen peşinde olan bir adam değilim ama bu kadar da değil.
Burası Hindistan abi. Birisi yoldan geçerken bacağına tükürebilir.
Abi bir buçuk kıymalı. <laughs>
İnek sıçabilir, araba çarpabilir, kafana takoz düşebilir, elinden birisi kameranı almaya çalışabilir. İnanılmaz bir kaos var. Ama onunla beraber şehrin inanılmaz bir ritmi var. Şimdi size çok ilginç bir tane sokak yemeği göstereceğim. Birkaç tane de olabilir.
Evet.
Hindistan'ın sokak yemeklerini göreceğiz bugün. Enteresan
Oğlum bir şey diyeceğim. Türkçe olmasına rağmen altyazı çıktığı zaman sadece altyazıya odaklanıyorum. Nedenini bilmiyorum. Alışkanlık mı artık? Neyse kapat.
bir video olabilir. Ben sokak yemeklerine bayılıyorum. Göreceğiz hep beraber. Herkes bana bakıyor şu an.
Ulan bu kimdir?
Sabahtan beri geçiş arıyorum, bulamadım.
Lanet olası herif kim? Bizim buraya gelmiş. Hayırdır kardeş?
Ben de atlıyorum artık, pes ettim. Hindistan'da olmak ne gerek?
<laughs> Ne oluyor lan?
İş
<laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum?
güvenliği böyle sağlanıyor işte. Adam çıkmış oraları siliyor herhalde. Şimdi bir tane kitapçı gibi bir şeyin önüne geldim de size Hint alfabesinin ve Hint yazılışının nasıl
Mesela bak kendimi bildim bileli şu yazı tipinden korkmuşumdur. Şu yazı tipinden korkuyorum. Çünkü bu genelde büyülerde müyülerde böyle şeyler oluyor ya. Nedenini bilmiyorum. Öyle bir bilinçaltım var. Bilinçaltımda.
olduğunu göstermek istiyorum. Çok
Yani tabii normal yazı ama bilinçaltımda bu hep büyü dili olarak yani.
değişik değil mi? Böyle acayip bir şey. Anlaşılmıyor yani. Çince diyeceğim değil, Arapça diyeceğim değil, böyle ikisinin mix olmuş hali gibi. Enteresan bir dil.
Bir de oralarda mesela şunlar çok var ha. Şu bisikletli arabalar. Herhalde turist mi çok geliyor ondan dolayı herhalde.
Ya da oranın taksisi mi artık?
Şimdi tekrardan hostele geldim. Bu arada kaldığım hostelin adı Go Stops. Ben de şimdi burada kalıyorum zaten. Süreç'le beraber, hostelde resepsiyonda duran Süreç'le beraber bir sürü sokak yemeği deneyeceğiz. Bana yardımcı olacak, böyle gizli kalmış böyle Hindistan'ın ara sokaklarındaki
Ha, kardeşim yardımcı olacak bize diyor yani.
sokak yemeklerini
Buraya da gezmeye gitmezsin ya. Niye oğlum, merak edebilirsin ya. Oğlum herkes her yeri merak ediyor, bir sürü yeri.
bulacağız beraber. Bugünün videosu sokak yemeği olacak.
Aleykümselam.
Metro station के थोड़ा पहले।
Şimdi böyle bir tane tuk tuk gibi bir şeye bindik, gidiyoruz. I will stay like this. What is the next stop?
So we'll just go to a famous kulfi shop, that's Kuremal Kulfi
En iyi şeye gidiyoruz diyor. Coffee shop. Yani kahve dükkanına gidiyoruz seni. Çok ünlü diyor.
Wala.
Şimdi Çavari Pazar diye bir yer varmış. Orada Kulfi Shop diye bir şey var. Gidince göreceğiz. Ben de bilmiyorum. Şimdi
Ha, Kavali shop'muş lan. Coffee, ben coffee sandım. Coffee.
kaosun içinde, trafiğin içinde gidiyoruz bakalım.
Coffee shop sandım oğlum.
Gördüğünüz gibi burada korna çalmak kural.
Dansları mansları var değil mi?
Horn please yazmış arkasına.
<laughs>
Gördüğünüz kaleden 14 tane varmış. Mogol İmparatorluğu yapmış.
Moğol İmparatorluğu yapmış.
Şah Jahan anlatmıştım ya daha önceki videolarda.
Allah Allah. Oğlum herkes bisiklet sürüyor lan.
Sadece 4-5 tanesi ayakta kalmış. Her bir kapının gittiği yere kapının ismi verilmiş. Düşmanlardan işte korunmak için yapılan kalelerden bazıları. Düşmanlar da destroy etmiş işte onları mesela.
Aleykümselam Liver, hoş geldin.
Pazarın girişindeyiz şu an.
<laughs> Bu adam sinirliydi bak. Gergin görünüşlü adam. <laughs> Ulan siz kimsiniz kardeş? <laughs> Ne yapıyor? Yan kesici mi oğlum bunlar? Oranın yan kesicisi mi? <laughs>
Burada bir şey var abi. Palyaçoya para vermek zorundasın.
Allah Allah.
Yoksa sana böyle büyü yapıyormuş gibi inanıyorlar. Kötü şans getiriyormuş gibi inanıyorlar. Acayip, şimdi gördüğünüz gibi para verdi zaten. O yemeğimizi yiyeceğimiz yere geldik. Şimdi yiyeceğimiz yemeğin adı Kulfi. Çavri Bazar diye bir yerdeyiz. Burada Kulfi diye bir yemek yapıyorlar. Muhtemelen Hindistan'da gördüğünüz en ilginç dondurmadır. Hatta dünyada göre bize en ilginç dondurma çeşitlerinden bir tanesi.
Dondurma mı?
Onu göstereceğim size. Şimdi burada meyvelerin içini o yaptıkları dondurma şeyiyle donduruyorlar. Meyvelerinin içini nasıl boşaltıyorlar tam anlamadım ama bak şimdi göstereceğim.
Oo bak bu güzelmiş. Güzel ha. Çikolatalı mıydı o? Roketlik gece girebilirim belki. Dur, videoya odaklandım.
Still inside and this is free side.
Şimdi dondurma geldi. Ben nar söyledim. Bunu nasıl yapıyorlar biliyor musunuz? Meyvenin içini boşaltıyorlar. Sütü çok fazla kaynatıp sütü sıcakken içine döküyorlar. Sonra bunu donduruyorlar. Bunlar bildiğin meyvenin kendisiyle beraber donuyor şu şekilde. Bunu aslında şöyle bir
Dişini acıtır ha bu.
hikayesi var. Kışın bunları saklamak için yer altında, yani kışın bunları yemek için daha doğrusu böyle bir yöntem bulmuşlar. Bu mekanda 1906 yılından beri işleyen bir mekan. Tadına bakacağım. Bayağı dondurma ama meyve yiyormuşum gibi hissediyorum. Ama buz. Tabii sütle karıştığı için süt tadı da geliyor şekerli hafiften. Tatlandırıcı falan kullanmamış. Meyvenin kendisi
Bu güzel bir şey diyeceğim bu arada. Bu yenir kardeşim. Şimdi yiğidi öldür hakkını yeme. Bu güzel duruyor oğlum. Bu güzel duruyor. Bu güzeldir. Kesinlikle eminim buna yani. Hatta ben size bir şey diyeyim mi? Bunu Türkiye'ye aslında getireceksin bunu. Yapmayı bulacaksın. Türkiye'de bunu sen viral de yaparsın. TikTokçulara göstereceksin, iki tane TikTokçuya var ya patlar gider o. Oğlum çok girişimci adamım Allah'ım ya Rabbim ya.
komple. Baksana çekirdeği falan gözüküyor zaten. Bunu da şöyle yiyeceğim. Bu direkt blackberry, böyle dut tarzında bir şey.
Bu ne lan?
Jamul. Name is Jamul.
Jamun.
Jamul.
Meyvenin kendisiyle karıştırmışlar. Wow, spicy. Wow, I love it.
They have a sprinkle some tangy spices.
Acılı mı?
Böğürtlenli dondurma düşünün. Üzerine hayvan gibi baharat atmışlar. Böyle kimyon tadı geliyor ağzıma. Ve bayıldım buna ya. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yiyorum ben.
Aa, güzel mi?
Çok hoşuma gitti.
İşte abi bu güzel olabilir. Biz öyle ıy mıy diyoruz da belki güzeldir ya. Iy demeyin, bir durun ya. Oğlum bir durun. Güzel olur lan, dur ekmeğimize çekme. <laughs> Güzel olabilir oğlum.
This is the best. Şimdi kulfilerimizi yedik. Bunların tanesi şu 60 rupiymiş. Yani 1 dolar gibi bir şey yapıyor.
1 dolar.
Şu 200. O da 3-4 dolar civarı bir şey
Yes sir, pizza rabri. Sugar free rabri.
yapıyor. Valla böyle bir lezzet için değer bence. Şu ikisi bir tabak yapıyor bu arada. Yani bir tabağı değil. Böyle komple bir meyvesi 1 dolar gibi bir şey.
Ha.
Bundan sonraki yerde çark. Orada görüşürüz. Şimdi Ashok Chat Corner'a geldik.
Ashok Çak Corner.
Tamamen köşede Ashok Chat diye bir yemekleri var abi. Onu deneyeceğiz. Kaostan bir çıkabilirsek şöyle yakından göstereyim size.
Hadi bakalım.
Şimdi burada papri
Oğlum bak güzel olabilir de abinin sunum tarzı kötü. Yani bak harbiden abinin sunum tarzı kötü yani. Elinde toprak parçası duruyordu oğlum adamın ya. Baksana oğlum. Toprak parçası duruyor abinin elinde ya. Sunum tarzı kötü abi. Yani tadına bir şey <laughs> diyemiyorum da.
göstereyim size.
Oradan toprakla demir parçaları iniyor yemeğin içine.
Şimdi burada papri çark. Papri çark.
Yes.
Papri çark sipariş verdik. Papri çark yapacak amca bize bir tane şimdi.
Yap bakalım amca. Herhalde bu profiterol. <laughs> Yoğurtlu.
Spicy रखनी है, कैसी रखनी है?
Abi orada el durun bir dakika, incelememiz lazım abi. Bunu öyle izleyip geçemem ben. Bir dakika. Bak abi profiterol gibi işte puf şeyi yaptı, tamam mı? Yoğurt gibi bir şeye batırdı. Bu sütlü mayalı yoğurt mu artık ne? Sonra elini bir şeye batırıyor. Bu da herhalde zeytinyağlı bir şey. Ya da elini temizlik amacıyla orayı mı kullanıyor? Onu da bilemeyiz. Yani belki de hani elindeki o sütün kalmışını oraya yıkadı yani. Temizlik olarak da <laughs> kullanabilir. Bana biraz hatta temizlik daha mantıklı geldi. O temizlik için kullanıyor gibi orayı. Tamam yaptı. Evet evet, temizlik için yapıyor. Bak. Orada elini daldırdı, temizledi.
Spicy रखनी है, कैसी रखनी है?
Tamam, nohut mohut gibi bir şeyler koydu. Mısır gibi.
Yes.
Kar do spicy.
Baharat.
Medium रखा है, medium.
Medium.
Ben de stüdyoda at koyuyorum kardeş.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum işte. Bu nedir bilmiyorum.
अबे कितना पैर हटवाएगा, बार बार पैर
Çikolata gibi bir şey. Barbekü sosu gibi bir şey ekledi.
हटवाता रह रहा है। ओए आलू नहीं पलट दियो इस पे,
Elini de temizledi abi. Bak hijyen kardeşim. Hijyen. Elini de temizledi reis. Koca reis.
पैर हटवाता रह रहा है।
Hijyenik bir firma.
ओए आलू नहीं पलट दियो इस पे।
Ve şimdi çapri parımız geldi.
Param ver. <laughs> Yemek terörü. <laughs> Dayı şimdi kameraya yaklaşıyor. Param ver. Başka bir şeye ihtiyacım yok lan.
Ah, baya baharatlı acılı bir şey söyledik. Kıtır kıtır bir şey var ya, onun adı çapri. Çapri pat da böyle hepsinin karıştırılmış haline çapri pat deniyormuş. Şimdi bunu deneyeceğiz. Baya soğuk bir yemek bu arada.
Soğukmuş. Evet zaten orada hep buzlar vardı, görmüştük.
Şöyle göstereyim yakından. İçinde her şey var.
Güzel mi acaba ya?
Ne yediğime dair hiçbir bilgim yok şu an. Ama şunların ekmek tarzı bir şey olduğunu anladım.
Ekmek.
Şurada şeyler var. Yoğurt var üzerinde.
Yoğurtmuş bak o yoğurtmuş. Buzlu yoğurt.
Onun tadı geliyor. What is this?
Potato.
Ha, bu da
Bu dedi.
Boiled potatoes.
patates aynen. Burada nohutlar var, onları görebiliyorum.
Evet bak nohut dedim.
Şeyin ne olduğunu anlamadım ama acı bayağı. Enteresan bir yemek. Çapri pa. Çapri pa. Bunlar işte çapri.
Oğlum işte ya aslında ekipmanın olacak. Gideceksin Hindistan'a bizim ekiple. Team Elraenn toplanacağız abi. Gireceğiz Kapri Papri Reis'in yanına. Diyeceğiz dayı yapıştır gelsin. Yapıştır reis. <laughs>
Papri, papri. <laughs> Papri pa. Adını söyleyemiyorum ya.
So this is bhalla part.
Palla pao.
The spongy balls made up of lentils.
Acayip değişik bir test.
Ha.
Son bir tane daha alacağım. Çok doymuyorum
Lentil bakliyat demek. Bilmeyenler için hatta bir doğrulayayım. Unutmuş olabilirim.
Pardon, lentil mercimek demekti. Unuttum ulan, kendi şeyimi unutuyorum. Gitmeye gitmeye unutuyoruz kardeşim.
Yemeyeceğim çünkü daha bir sürü yemek yiyeceğiz. Ama çok ya. Bırakamıyorum da. Öyle bir tane daha alacağım. Bayağı güzelmiş. Aynı zamanda bu turu siz de almak isterseniz nasıl alabileceğiniz falan aşağı koyacağım. Bayağı yardımcı olur size.
Aa, turu falan alabiliyormuşuz. Ya yoğurtlu şey gibi, bizim aş yemeği var ya. Bu aş yemeği gibi bir şey. Aş yemeği gibi bir şey. Hayır, Hindistan değilim kardeşim. Bakliyat işiyle uğraştığım için. Fuarlara gidip geldiğim zaman kullanıyorduk işte. Lentil de o yüzden aklımda kalmış. Unutmuşum sonra da. Kes ulan kes kes. <laughs> Kafayı mı yedin oğlum sen? Bu herhalde sabah kahvaltı için. Peynir falan var çünkü. Menemen gibi bir şey herhalde. <laughs> Dayı kusacak gibi duruyor. <laughs> Kriyox hoş geldin.
Bu da şeymiş, soyadan yapılan kebapmış ama vejeteryan, vegan kebap. Öyle söylüyorlar. Rumali Rugi'ymiş adı da. Rumali Rugi.
Rumali Rugi.
Suraj diyor ki Hindistan'ın en iyi yemeğini yemek istiyorsan diyor Hint düğününe git diyor.
Hint düğünü.
O zaman en iyi yemekleri yersin zaten. Hepsinden yersin diyor. Bir tane Hint düğününe denk gelsek çok güzel olur. Ben geçen geldiğimde 2015'te bir düğüne denk gelmiştim.
İnşallah bakalım.
Bayağı bir döktürmüştüm, dans etmiştim düğünde. Tapınak düğün, tapınakta kutlanıyor bir de abi, bayağı bir yemek dağıtıyorlar.
Aa, bu güzeldir bak. Şu an güzel duruyor. Ama bak o yandaki sosu bilmiyorum bak. Şu anda şu yani tavuk gibi bir şey, nuggetlı patatesli bir şey yani.
Bu da sokak burgeri ama patates koyuyorlar.
Ha.
Et yok yine. Bildiğin patates burger sokakta yapılan.
Kind of baked biscuit.
Patso işte ya.
Beyaz unla yapılan, sokakta yapılan bir kurabiye gibi bir şeymiş bu da.
So Nan khatai.
Nankadai'miş ismi.
Nankadai.
Nankadai.
But they make really good.
Şimdi buraların en güzel sokak sandviçi yapan bir yerine geldik. 50 yıllık bir yermiş burası. İki kardeş beraber yapmışlar.
Allah Allah.
Bayağı sade ama buraların en güzel sandviçi diyorlar. Bakalım. Going inside. Bu arada burada meyve sandviçi de varmış. Mesela şurada meyve sandviç yazıyor.
Pınar Çilek 4. ayındaymış, hoş geldin.
Elma sandviçi, ananas sandviçi, muz sandviçi, mango sandviçi, her şeyin sandviçi var.
Allah Allah. Yandan waffle gibi bir şey o zaman.
Şimdi ilk olarak
Ekmek yani, ekmekli waffle gibi.
burada meyve sandviçi alacağız. Karışık meyve sandviçi alacağız bir tane. Yarım alacağız. Bayağı yarısı bile çok büyük diyor. Bakalım nasıl olacak. 40 yıllık mekanmış burası bu arada. Şimdi sandviçin nasıl yapıldığını göstermek istemiyorlarmış. Son yapılmış şeklini ancak gösterebileceğiz diyor.
Allah Allah. Gizli tutuyor ha reisler.
Öyle bir kural koymuşlar kendilerine. Muhtemelen çok rahatsız etmişler. Burası bayağı ünlü bir yermiş bu arada. Bayağı popüler bir yermiş ama çok ara bir yerde. Yani Suraj getirmese buraya ben hayatta böyle bir yer bulamazdım.
Sandalye 43. Bir dakika bir şeye bakacağım kardeşim.
4 tane mesajım var. Chat'e bak. Chat'e baksana olan. Lan bir yorum oku amına koyayım. Okusana lan sana diyorum. Kardeş bak, gerek yok. İzleyeceksen düzgün izle. Ne sen yorul ne ben yorulayım. Birbirimizi üzmeye gerek yok. İzle işte doğru düzgün abicim hadi.
Şimdi sandviçimiz geldi. Meyve sandviçi. Karışık meyve sandviçi bu. İçine ne koydu? Ben gördüm, bayağı izledim. Mango koydu, üzüm koydu, nar koydu, çilek koydu. Bir de panir diye bir şey var Hindistan'da. Daha önce biliyorsunuz, bizde de var muhtemelen. Sütü ısıtıyorlar, kaynatıyorlar, limon sıkıyorlar içerisine. Sonra pamuk bir bezle asıyorlar. Bütün suyunu bırakıyor. Geriye kalan şey panir oluyor. Peynire benzeyen bir şey. Arasına ondan da koydu. Şimdi bu meyve sandviçini yiyeceğim. Şöyle göstereyim.
Kaşar var mı bunda? Bunda kaşar da gördüm gibi. Bu güzeldir bu arada.
Bayağı.
Bu güzeldir ama bunun kötü olma imkanı yok bu arada.
Bütün vitaminlerin oldu. Ayrıca proteinin oldu. Lezzetli bir sandviç. 40 yıldır mekan yapıyorlarmış. Sadece kendileri yapıyormuş. Yardımcı bile almıyorlarmış. İçine bir de şey sürdü. Reçel sürdü.
Ananas mıydı o?
O da gizli reçelmiş.
Doğru lan.
Kimseye söylemiyorlarmış. Bayağı güzel ya.
Abi panir Kürtçe'de peynir demek. Olabilir, bilmiyorum valla.
Bizim orada olsa ben her sabah bundan yerim. 100 rupiymiş bu da. Bu arada yarım söyledik. Yarımı bile kocaman iki dilim halinde getirdim. Full dedikleri de iki parça kocaman oluyor abi. O yüzden yarım bile bir sürü yani. Yarısını yarısını yiyorum. Çeyrek yiyorum şu anda.
Bu yenmez değil abi, yersiniz. Ya önünüze getirsem yiyeceksiniz oğlum, boş yapmayın. Nasıl yaptığı önemli değil abi. Ye gitsin oğlum. Sanki yediğin her yemeğin nasıl yapıldığını nereden biliyorsun ya? Belki lahmacun yediğin yerde, yani sakın bunu yanlış algılamayın. Hiçbir lahmacun ustasına falan birine bir şey demiyorum. Ya belki adam bir yerini kaşıyıp yapıyor yani. Bilemezsin abi. Hijyen dışarıdan ya. Şöyle bir söz duymuştum. Dışarının en temiz yeri ev yemeğinin en ne? <laughs> Dışarı yemeğinin en temiz yapılanı ev yemeğinin en pis halini bile tutmuyormuşmuş. Öyle bir şeymiş işte ya. <clears throat> Anladınız siz, anladınız.
Şimdi nim diye bir şey satıyor teyze burada. Ondan aldık 10 rupiye. Thank you.
Aleykümselam.
In the teeth.
Bildiğin bu misvak var ya, bizim misvak. Burada nim diyorlar ona.
So just and it, when it's
Ya çiğniyorsun. Çiğ. Sen sokağın bütün tozunu ağzıma sürdüm resmen. <laughs> Neyse evde yıkayıp yeriz artık. Yeah, it's also not good taste. Acı, bayağı acı. Misvak gibi değil, daha farklı bir şey bu. Neyse bunu sonra deneriz. Buralardan geçmek, survive etmek bayağı. Dayı çarpıyordum vallahi.
it's a jalebi.
Çelebi.
It's Indian sweet dish.
Bu da bir tatlı türüymüş.
Ne tatlı mı karides sandım lan.
Hamur gibi bir şeyle yapılıyor.
How do you sleep here? Delhi'nin her yerinde böyle sokakta yatan insanları görüyorum.
Metal Bond hoş geldin, Prime'le abone olmuş.
Ama bu trafiğin içinde, bu kaos içinde nasıl uyuyabiliyor aklım almıyor ya. Çok ilginç ya. Milyonlarca insan böyle yaşıyor.
Dayının umurunda değil ki artık yani. Bence adam onu düşünecek halde değil ya.
Sokakta yaşıyorlar. Şöyle bir isteğim var. Hindistan'a ilk defa gelmiş şaşkınlığını yaşıyorum. Ama sanki daha önce buraya defalarca ve burada yaşamış gibi hissediyorum. Acayip bir ikilemdeyim. Şaşkınlık hiçbir zaman bitmeyecek, onu anladım yani. 10. defada gelsen şaşıracaksın bu durum. Bu Mongol dönem var ya, 16.
Ama bizim oyunu oynadığımız oyundaki karaktere çok benziyor lan.
Şaşkınlık hiçbir zaman bitmeyecek, onu anladım yani. 10. defada gelsen
Hatırladınız mı? Tuğkan abilerle bir oyun oynamıştık. Baboli falan filan. Oradaki Hint karakterine çok benziyor.
şaşıracaksın bu durum. Bu Mongol dönem var ya, 16. 17. yüzyıldan kalma. O dönemden kalma çok ünlü bir yemek. Karimis. Karimis diye bir yemek bu. Şimdi onu göreceğiz. Bakalım nasıl bir şeymiş Karimis. Daha çok böyle etli olarak. İnsan normalde her şey vejetaryen ama bunlar etli olmasıyla lezzetliymiş. Şurada da
Bir şey soracağım. Cahilliğime verin. Hindistanlılar ineğe inanıyordu değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Yanlış hatırlamıyorum değil mi? O yüzden zaten et çok kullanmıyorlar ya. Çoğunluğu. Ya inek onlarda kutsal olarak değil mi? Tamam. Çoğunluğu yani. Çoğunluğu olarak bahsediyorum.
etli olarak yiyeceğiz. Bakalım nasıl bir şeymiş Karimis.
Bunu ne etinden yapıyor?
Daha çok böyle etli olarak. İnsan normalde her şey vejetaryen ama bunlar etli
Tamam, inek kutsal söylüyor. Anladım anladım. Okey. Ne yazmış biri? İnandıkları inek türü farklı yedi. Ha, ineğin bir de türüne inanıyorlar. Ha.
olmasıyla lezzetliymiş. Şurada da göstereyim, nasıl yaptığını göstereyim.
Mesela kültür farkımızı direkt burada görüyorum. Abi biz de yani yemeğin yanına ayağın kalkma imkanı diye bir şey yok abi bizim kültürümüzde. Yani şöyle bir adam Türkiye'de bence yapamaz yani, anladın mı? Bizim kültürümüzde mesela bu olmaz. Benim yani gördüğüm, şey yaptığım. Yani abi <laughs> her an böyle bir yemeğin içine girecekmiş gibi hissettim yani. Ben bunu görsem almam bu arada. Yani bizim gözlemeci teyzeler bile böyle yapmıyor oğlum. Yerde yaptığı zaman anladın mı? Ayağını yani geriye çeker. Ya da ne bileyim çiğ köfte yapıldığı zaman ayağını öne koymaz yani kimse. Herkes arkada durur o ayak yani.
Bu mekanın hikayesi şöyle, Karim aslında buranın çok çok 16. 17. yüzyıldan kalan ismi. Şöyle oluyor. Bu adam böyle küçük bir tezgahta başlıyor satış yapmaya ve çok başarılı oluyor.
Baksana oğlum, bak bak bak, bak görüyorsunuz mu? Ayağını ovuçluyor ya.
Yüzyıldan kalan ismi şöyle oluyor. Bu adam böyle küçük bir tezgahta başlıyor satış yapmaya ve çok başarılı oluyor.
Arasını falan karıştırıyordur orayı. <laughs>
Kendine özel baharatı, kendine özel yemek yapış şekilleri hiçbir zaman bilinemiyor ve bunu sır olarak saklıyor. Dolayısıyla bu Mogul kültüründeki yemeklerin hepsinin arkasında böyle büyük sırlar var. Onların paylaşmadığı, işte baharatı hangi yemeğe nasıl baharat koyulacağından tutun da etin nasıl kesileceği, neresinin kesileceğine kadar bu tür sırlar bunun gibi restoranları bayağı popüler ve ünlü yapıyor ve çok lezzetli yapıyor. O yüzden Hindistan, Delhi'ye gelen bütün Hintliler buraya gelip yemek yemek istiyormuş. Öyle bir hikayesi var ve
Tadı güzel olabilir bak. Harbi güzel olabilir. Bu arada şeyde problemim yok. Isınıyorsa sıkıntı yok abi. Adam istiyorsa ayağını avuçlasın. Isındıktan sonra fazla <laughs> sıkıntı yok. Ya gerçi nasıl yok abi, var ya.
adam buradaki bütün restoranları satın almış. Hepsinin adı Karim şu an. Bunlar da sokak kekleri. Sokağın ortasında böyle açıkta kekler olabiliyor. İnsanlar bunu alıp yiyebiliyor. Gayet doğal bir şey.
Bak mesela bu abinin dükkanı biraz daha hijyenik duruyor.
Thank you. Bayağı yağlı bir şey. Bayram çöreğine benziyor tabii. Tatlı bir şey. Thank you. Kurutulmuş meyve, soya, bir de süt varmış içerisinde. Bunun adı da şirmalmiş. Sütten yapılan bir şey dedi. Tam olarak anlamadım ne olduğunu. Kapkara bir tatlı abi. En sonunda şu şerbet gibi bir şeye batırılıyor. İlk önce ikiye keselim. Ha bak içinde böyle hamurumsu bir şey var ama süt ürünü dedi. Süt ürünü. Tadına bakacağım. Böyle siyah bir tatlı. Bizim
<laughs> Onu kim yazdı? Allah belanı <laughs> vermesin. Gerizekalı kim yazdı? <laughs> Salak ya. Tövbe estağfurullah ya. Neler neler yazıyorsunuz oğlum ya.
lokmaya benziyor. Lokma. Tadı güzelmiş ha. Böyle siyah miyah gözüktüğüne bakmayın. Acayip güzel.
Lokmata. Lokmata buradan çıkmış kardeşim.
What was the name again?
Kala Jamun. So there is
Karacamul.
Galacamol.
gulab jamun sound.
Kalacamun bu bildiğimiz bizim lokmalar var ya, onun siyah hali. Böyle bir tatlı bu da.
Bak bu güzeldir. Bu güzeldir. Bu güzeldir. Yok göremezsiniz abi ne yazdığını. O farklı bir şey yazdı da güldüm.
Bu arada iki tanesini 30 rupiye aldık. Yarım dolar bir şey. Burada da tavuk kızartıyorlar bakın.
Bu arada bir şey diyeceğim. Boş yapmayın siz oğlum. Bazen çok boş yapıyorsunuz. Bir şey diyeceğim. Şu dükkandaki her şeyi yerim. Yani denerim, anladın mı? Denenmeyecek şeyler değil. Hamur işi. Yani lokmanın siyah hali oğlum.
Lokma. Tadı güzelmiş ha. Böyle siyah miyah gözüktüğüne bakmayın. Acayip güzel. What was the name again?
Kala Jamun. So there is gulab jamun
Karacamul. Kalacamun
Bak.
sound.
bu bildiğimiz bizim lokmalar var ya, onun siyah hali.
Bak. O bu da şey işte. Burrito mu neydi lan? Burrito diyorum. Neydi o İspanya'nın meşhur tatlısı? Kanka zaten yapılışta sıkıntılar. Yoksa evet bence de mantıksız değil. Neydi adını unuttum lan.
Böyle bir tatlı bu da. Bu arada iki tanesini 30 rupiye aldık. Yarım dolar bir şey. Burada da tavuk kızartıyorlar bakın.
Yusuf Prime abone olmuş, hoş geldin.
Abi işte bak. İlk başta gördüğümüz dayı bu. Yani hiç hijyenik değil. Gerçekten bak. Son kez söylüyorum bu konuyu. Ben çok hijyen arayan bir adam değilim. Sonuçta dışarıda yapılan bir yemekte fazla hijyen arayamazsın. Tabii ki de hijyen önemli bir şey ama bu kadar da değil. Bu kadar da değil abi ya. Ya ben de ararım da kanka bu kadar aramam yani. Şey aramıyorum, anladın mı? Bazı insanlar çok aşırı hijyen arıyor ya. Arkada dönüyordur abi çok şey, anladın mı? Abinin ayağı tavuğa dönüşmüş oğlum zaten, tavuk göre göre. Üzüm üzüme baka baka kararır.
कैसी ये हर जाई इश्का की रुसवाइयाँ,
Kesinlikle mesela denemek isterim şu üzüm gibi bir şey.
देखो तो हर जाई रंग ही उड़ जाइया, उड़ जाइया उड़ जाइया लाली उड़ जाइया,
Abi baksana ya o. Kapkara bir şeyler olmuş buralarda. Ne yani bu? Kömür parçası mı? Yanık tavuk mu? Birikmiş ya, ne zamandır duruyor? Sinek giriyor geliyor. Belki adam yemeği alırken oradan sıyırıp içine katıyor. Anladın mı?
उड़ जाइया लाली उड़ जाइया। कैसी ये हर जाई इश्का की रुसवाइयाँ।
Bu geçtiğimiz sokak daha çok Müslümanların yaşadığı yer. Yani Mogol kültürü de aslında Müslüman kültürü, İslam kültürü. Dolayısıyla burada et, chicken, tavuk ve benzerleri şeyler bulunabiliyor. Bu bölgede böyle bu. Böyle komple sokağı gördüğünüz gibi full tavuk, et, at ayağı falan vardı. Bu arada Hindistan'da %12
At ayağı. Sinez 4. ayını yayıncılığı bırakana kadar devam. <laughs> Eyvallah kardeşim. Mr. Scofield ikinci ayını ellemiş. Zaman ne zaman geçti anlamadım. Ya akıyor kardeşim ya. Zaman akıyor. Zirzop 100 bit göndermiş. Mikrop kaynıyordur abi bu yiyecekler. <laughs> Evet abi. Sürekli sinekler falan filan, anladın mı? Bir de oranın sinekleri de virüslüdür çok. Çünkü hijyenik durmuyor hiçbir yer.
bir Müslüman nüfusu var. %2 falan herhalde Hristiyandı. %1-2'lik diğer dinler olarak geçiyor. Geri kalan hepsi Hinduizm. Bütün dinlerin yaşadığı bir ülke diyebiliriz aslında.
Hinduizm.
Ama en çok Hinduizm tabii ki.
Evet, o güllaça benziyordu. Korku yok. Korku oyunu geçen bitirdik oğlum.
Şimdi yine Hindistan'ın, muhtemelen Delhi'nin en ünlü yemeklerinden birisi olan paratas. Paratas yapan bir yerdeyiz. Burada da paratas nasıl bir şey biliyor musunuz?
Paratas.
Böyle ekmek gibi bir şey düşünün. Şurada birazdan göstereceğim. Onun içine burada seçtiğiniz herhangi bir tane flavor, yani içine koyacağınız herhangi bir şey seçiyorsunuz. Ona göre bir fiyatı çıkıyor. Bunun adına da paratas diyorlar.
Ha, seç beğen doldur.
Şöyle şeyler koyuyorlar içerisine.
Ya yenirsin, denersin de sosları var abi, adamların sosları falan çok değişik renkler duruyor. Yani bu işte muhtemelen ıspanaklı ıspanaklı böyle şey koyu bir sos. Sos gibi bir şey abi o.
Tekrardan günaydın arkadaşlar. Bu acayip efsanevi yemek turundan sonra ben bayağı bir yoruldum. Hatta son böyle akşam buraya gelirken inan uyukluyordum ya tuk tukta böyle uykum böyle adamın omzuna falan düşüyordu.
Kanka ben gitmem ya buraya. <laughs> Hayır geleceksin Sting. Team Elraenn olarak Hindistan'a gideceğiz. Sen de geleceksin. Seni orada çekeceğim. İnadına. Orada o yemeklerin hepsini yiyeceksin. Özellikle o dayının yemeği vardı ya. Nerede o? Ha şu yemeği sana tattıracağım. Papri chaat.
O kadar uyukluyordum. Yattım, kalktım, dinlendim.
Transer Prime'le abone olmuş, hoş geldin.
Çok güzel bir tur oldu benim için. Muazzam yemekler denedik. Birçoğunun böyle tam olarak nasıl yapıldığını falan anlatamamış olabilirim. Benim için de çünkü hepsi ilkti. İlk defa görüyordum onları. Ama son olarak şunu söyleyebilirim ki Hindistan yemekleri muazzam lezzetli benim için.
Allah Allah. Aleykümselam Togur, hoş geldin. İbrahim Tilaver diye bir kanal Hindistan'da video çekmiş, eğlenceliydi bayağı. Valla işte şu arkadaşı izledim. Aynı değil mi ya? Bu Emre Durmuş'muş pardon.
Baharatlı, acılı ve lezzetli. Yani bilmiyorum.
Klafini kaçırırlar oğlum orada. <laughs> Ulan ben sizi Rusya'ya götüreyim, teşekkür edersin sonunda. Niye oğlum?
Ben çok seviyorum Hindistan yemeklerini. Umarım videoyu izlerken siz de çok keyif almışsınızdır. Buradan sonra şimdi Holi Fest'in kutlandığı yere Virindadanat,
Kuru göt.
Viridadanat, Virindavan. Heh, doğrusu bu. Virindavan'a gideceğiz.
<laughs> Birinde van.
Mathura şehrine yakın bir yer, böyle küçük bir yer. Tüm Hindistan'da Holi'nin başladığı bir yer olarak biliniyor. Zaten o videolarla görüşüyor oluruz. Bir bakarsın Taç Mahal'e gideriz. Belli olmaz.
Ha, Taç Mahal.
Çok yakın çünkü. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Oğlum bak bu kanalın videoları çok güzel. Hoş geldin Moski. Bir tane daha açalım mı yemek videosu? En popüler ne?